Herkese merhaba. Bugün de DC motor hız kontrol devresi yapacağız. Bunun için bize gerekli olan bir adet DC 12 volt motor, bir adet soğutucu, bir adet 10 kilo pot, trim pot, bir adet 100 kilo direnç, bir adet de n kanal bir mosfet, IRFZ 44, 3205 gibi bu tür şeyler olur. Şimdi devremizi yapalım. Öncelikle n kanal mosfetimizin gate ayağı, drain ayağı, source ayağı. Bunu bir soğutucumuza monte edelim. MOSFET'imizi soğutucumuza taktıktan sonra 100 kilo ohm direncimizi 1 ve 3. ayaklar arasına bağlıyoruz. Bu şekilde. Evet, 100 kilo ohm direncimizi bağladık. 1 ile 3. ayakların arasında. Şimdi trim potumuzu bağlayalım. 10 kilo potumuzun orta ayağını şimdi buradaki yapmamızın mantık 10 kilo ohmluk direnç negatif ayağına bağlı olduğu için buraya ayağa negatif uyguladığımızda bu MOSFET'imiz geçişi kapatacaktır. Ama pozitif uyguladığımızda geçiş yapacaktır. Buradan da artı voltaj vereceğiz. 100 kilo ohm'umuzu takmamız sebebi burayı 0 voltaja çekmektir. Yani potansiyometreyle kıstığımızda 0 volta geçmesidir. Şimdi motorumuzu lehimleyelim. Motorumuzun eksi ucunu MOSFET'imizin orta ayağına bağlıyoruz. Eksi giriş için MOSFET'imizin 3. ayağına siyah kablo bağlıyoruz. Şimdi bir kırmızı kabloyla trim potumuzun bu taraftaki kalan ucuyla bir kablo bağlayıp bu kabloyu artı ile, yani diğer motordan gelen kırmızı kabloyla birleştiriyoruz. Devremizi bir daha göstereyim. Şimdi test edelim. Şimdi önce bir motorumuzu bir kıskaça alalım ki çünkü döndüğü zaman test için 12 volt. Şimdi devremize eksimizi veriyoruz. Şimdi kırmızıya birleştirdiğimiz yere de artı kutumuzu veriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.